Geldim, geldim. Büyük şöhretlerin menajeri olursan uyuyamazsın tabii. <laughs> Şuna bak, şuna. Geldim, geldim. Buyurun.
Günaydın, bunu size gönderdiler.
Bana değil be kardeşim, bana değil, ah ah!
Ne oldu, ne var?
Allah'ım, bir gün doya doya uyuyamayacak mıyım? Hayranınız gene çiçek göndermiş, sayın isimsiz.
Bu kız bütün parasını sarı çiçeklere yatırıyor.
Sarı gülün manasını biliyor musun?
Biliyorum ama bir de senden dinleyeyim. Neymiş?
Bak anlatayım. Efendim, sarı güller... Şimdi bu sarı güller var ya... Hani sarı çiçekler dediğimiz şeyler.
Evet.
Şimdi bunların manasına girince... E, sarı açan çiçekler... Çiçeklerin de... Bana ne ya sarı güllerden?
Takıldı. <laughs>
Efendim, sarı gül telefonları.
Alo. Alo. Eğer sizseniz şiirinizi gerçekten çok beğendim. Alo. Çiçekler için ayrıca teşekkür ederim. Alo. Allah Allah. Sesimi pek beğenmedi herhalde.